7 yıldız.
Sence bu ne demek Tarık?
7 yıldızı tamamlamalıyız demek.
Burç haklı.
Ama bizim 7 yıldızımız yok ki.
4 yıldızımız var.
Hı hı.
Diğer 3 yıldızı bulmalısınız çocuklar.
Bulduğumuz yıldızlar bizi değişik maceralara götürdü. Bakalım bu sefer neler yaşayacağız.
Hı hı.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim.
Sadık amca nasıl, iyi mi?
Sana selam söyledi. O iyi ama yıldızlar...
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Kayıp olan yıldızları bulmamız gerekiyor.
Daha öncekileri nasıl bulduysan diğerlerini de bulacağına eminim.
Gidip bizimkilerle konuşayım.
Hı hı.
Aşağıdalar mı?
Hı hı.
Birazdan gelirim.
<laughs> Tarık gelmiş. Hadi onu şaşırtalım biraz. <laughs>
Nasılsın Pırdino?
İyiyim.
Porsuk ve Sansar nerede? Yine oyun oynuyorlar değil mi? Önemli bir şey olduğunda hep parkta oluyorlar. Sen niye gülüyorsun? Pırdino neler yapıyorsun? Demek eşyaları uçurabiliyorsun. Aferin sana.
Ona değil, bize aferin.
Sansar?
Ve bana aferin.
Porsuk? Neredesiniz? Neden sizi göremiyorum? Siz az önce görünmez mi oldunuz yani?
Aynen öyle dostum. Mavi yıldızın sırrı buymuş.
Bu harika.
Sabah Şimşek'le Çılgın geldi. Görünmez olup onlara oyun oynadık. <laughs> Nasıl kaçtılar bir görsen.
<laughs>
Sen neredeydin?
Sadık amcanın yanındaydım. Sizinle konuşmam gereken bir konu var.
Hı?
Hı?
Neymiş?
Geriye kalan 3 yıldızı bulmamız gerekiyor.
Bir gelişme var mı?
Henüz yok. Aa, aslında var. Ömerlerin orada bulduğumuz mavi yıldız görünmez olmayı sağlıyormuş.
Nasıl yani?
Kırmızı ve maviyi çarpıştırınca görünmez oluyorsun işte.
Bayıldım buna. Görünmez olursak öğretmenler odasına girip sınav sorularını önceden öğrenebiliriz.
Buna kopya çekmek denir Burç.
Hı hı.
Aklından bile geçireyim deme.
Çalışarak sınavlarımızı geçebiliriz.
Hı hı.
Kopya çekmek çok yanlış bir davranış.
Haklısın. Şakası bile yapılmamalı. Özür dilerim.
Diğer yıldızları nasıl bulacağız?
Kitaba bakacağım. Belki onda bir şeyler vardır.
Tamam arkadaşlar. Saat 9.30. Uyku vakti. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ay uyumuşlar. Kalkın bakalım uykucular.
5 dakika daha.
Ne zaman sabah oldu?
<laughs> Pırdino sizden küçük ama hemen kalktı. Kalkın, bugün kamp günü.
Kamp günü mü?
Yoksa gelmek istemiyor musunuz? Peki ben de Tarık ve Pırdino ile giderim.
Bu kampı asla kaçıramam, asla.
Bizi de götür Nazan teyze. Biz siz olmadan ne yaparız?
O zaman hazırlanmama yardım edin. Ama önce...
Eller ve yüzler yıkanacak.
Hı hı.
Kahvaltı edilecek.
Çok açım.
Ne zaman aç değilsin ki benim küçük dinozorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet.
<laughs>
Ebe.
Oyun mu oynuyorsunuz? Demek ebelendim. Sıkı durun. Çünkü kampta oyunu ilk başlatacak kişi benim.
Oyun, oyun, oyun.
Oyun, oyun, oyun. <laughs>
Oyun deyince hemen kalktınız bakıyorum.
Oyun oynamayı çok seviyoruz. Ne yapalım?
Sizce Yıldız Ağacı'nın kitabını yanıma alayım mı?
Bence alma. Eğlenmeye gidiyoruz dostum.
Evet, biraz eğlenmek senin de hakkın.
Peki.
Hı?
Hı?
Çocuklar hazır mısınız?
Evet anneciğim. Hadi.
Hadi Pırdino sen de çantaya. Aa, olmaz, bir gören olur.
Gerek yok ki. Görünmez olursam.
Nasıl yani?
Dikkatliyiz anneciğim.
<laughs> Görünmez oldum.
Aa, bu harika. Muhteşem.
Ah, benim değil mi? Muhteşemim.
<laughs> Sen de öylesin, sen de. <laughs>
Hadi geç kalmayalım.
Tamam, siz uyku tulumlarını alın, ben de çantayı alırım.
Siz gidin, ben hemen geliyorum.
Hadi çabuk.
Evet, artık gidebiliriz. Hadi bakalım arabaya.
Hadi.
Bunlar nereye gidiyor patron?
Ne bileyim şaşkın. Daha yeni geldik herhalde.
Biz geldik, onlar gitti patron.
O zaman biz de gideriz hadi.
Hı?
Çabuk ol şaşkın.
Hı?
Gidiyorlar, acele et.
Patron galiba bozuldu.
Görüyorum Çılgın, görüyorum.
Ormanı çok seviyorum.
Ağaçlar, kuşlar, tertemiz hava. Kendimize kamp için güzel bir yer bulalım. Aa, burası nasıl?
Güzel.
Tamam öyleyse eşyaları bırakabiliriz. Hava kararmadan çadırımızı kuralım. Kim bana yardım etmek ister?
Ben.
Ah ne güzel. Yardımlaşmayı seven bir ailem var. Hep birlikte yapalım o zaman.
Kocaman güneşin altında, yağmur damlalarıyla,
kurbağalarla zıpladık, zıp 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 zıpladık, kuşlarla oynadık, cik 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 oynadık. Deve kuşu hapşurunca <laughs> arkamıza yaslandık.
<laughs> Tarık, sen neden söylemiyorsun?
Kitaba dalmışım.
Hani onu yanına almayacaktın?
Belki yıldızlarla ilgili bir şey bulurum diye aldım.
Aa, epey geç olmuş. Pekala, bugünlük bu kadar yeter. Herkes uyku tulumuna.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Mışıl mışıl uykular.
Evet, ateşi de söndürelim. İyiyiz hayatım, uyuyorduk. Çocuklar yattı. Merak etme, sen nasılsın?
<laughs>